Selamlar sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Nasılsınız? Bu hafta aslında sizler için kararlılık, hedefler, cesaret ve içsel dönüşüm temaları çokça ön planda olacak. İş hayatında öne çıkma, böyle gücünü göstermek ve gerçekten ne istediğini netleştirmek için önemli bir süreçten geçiyorsun diyebiliriz. Ama aynı zamanda duygusal derinliklerinde hareketlenmeye başlıyor. Bir yandan büyük kararlar alırken diğer yandansa böyle ben acaba gerçekten ne istiyorum sorusunu kendine bolca sorabileceğin bir hafta olacak. Öncelikle haftanın başlangıcında Merkür'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte iş hayatın ve kariyerinle ilgili çok önemli gelişmeler seni bekliyor. Artık kabuğundan çıkıyor ve kendini göstermek istiyorsun. Uzun zamandır sessiz kaldığın, belki de kendini geri çektiğin konular artık daha da netleşmeye başlıyor. Bu alanlarda patronların, yöneticin, iş yerindeki önemli kişiler senin fikirlerini daha fazla dikkate alabilir. Daha fazla sorumluluk almak ya da bir konuda liderlik yapmakla alakalı gündemlerin olabilir. İş değişikliği, terfi, belki yeni bir pozisyona geçme gibi fırsatlar yine gündeme gelebilir. Eğer kendi işini yapıyorsan cesur adımlar atabilir ve yeni bir projede başlatabilirsin. Yani bu hafta böyle bu konularda geri adım atmak yerine ne istediğini söylemek ve bunu yüksek sesle dile getirmek önemli olacak. Net olmak ve cesur olmak kilit nokta olacak diyebiliriz. Belki uzun zamandır iş yerinde kendini yeterince ifade etmediğini düşünüyorsundur. İşte aslında bu hafta fikirlerini açıkça söylemek, hakkını savunmak ve öne çıkmak için güzel bir hafta olacak. Merkür ve Plüton arasında da bir etkileşim olacak. Bu da böyle parasal konular, iş ortaklıkları, gizli kalmış meseleler üzerinde büyük farkındalıklar getiriyor. Özellikle başkalarıyla finansal konuların varsa eğer, ortak kazançlar, işte miras, kredi, yatırım, borç gibi bunlarla ilgili önemli gelişmeler olabilir. İçsel bir güç kazanma süreci de olabilir aynı zamanda. Yani geçmişte seni zorlayan ya da manipüle eden bir durumdan artık özgürleşmek istiyor olabilirsin. Maddi konularda beklenmedik haberler alabilirsin. Ortaklık içinde olduğun bir finansal mesele varsa önemli bir karar vermen gerekebilir bu süreçle alakalı da. Yine böyle hani iç dünyanda güçlü bir dönüşüm yaşama süreci olarak da görebiliriz bunu. Biraz daha böyle eski korkuları bırakmakla alakalı gündemlerin olabilir veya kendine hani maddi olarak bağımlı olduğun hissettiğin bir durum varsa ve bu seni rahatsız ediyorsa bu hafta ben kendi ayaklarımın üzerinde durmalıyım diyerek de finansal bağımsızlığın için adımlar atabilirsin. Hafta sonuna doğru geldiğimizde ise Güneş ve Mars arasında güzel bir etkileşim var. Bununla beraber özgüven ve cesaret geliyor sana. Bu enerjiyi iyi değerlendirerek artık eski sınırlamalarını kırabilirsin ve bunun için aslında çok çok uygun bir haftada diyebiliriz. Özellikle seyahat, eğitim, hukuki konular, kişisel gelişim alanlarında büyük adımlar atabilirsin. Eğer bir süredir yurt dışına taşınmayı, belki yeni bir eğitime başlamayı ya da önemli bir hukuki süreci sonuçlandırmayı düşünüyorsan bu hafta bunlarla alakalı olumlu gelişmeler yaşanabilir. Yeni bir vizyon belirleyebilirsin ve kendini geliştirecek bir kursa, bir eğitime başlayabilirsin bu hafta. Bunun yanı sıra uzun zamandır seni korkutan ve belirsizlik içerisinde bırakan bir konu varsa bunun da netleştiğini söyleyebiliriz. Yani bir programa başvurmayı düşünüyorsun ama cesaret edemiyorsun ya, işte bu hafta biraz daha bu alanlara ben bunu yapabilirim diyerek adım atman için çok uygun bir hafta olacak. Yani haftanın böyle genel olarak özetine baktığımızdaysa iş hayatında çokça ön plana çıkacağım bir hafta. Yani artık buralarda iş hayatında, kariyer dünyanda ya da etrafındaki hani daha böyle üst pozisyonda kişilerle senin fark edilebileceğin bir hafta olacak. Maddi konularda ve ortaklıklarda büyük dönüşümlerin olabileceği bir hafta. Ve bunun yanı sıra iç dünyanda eski korkularını artık bırakma zamanı olacak ve geleceğini şekillendirerek de büyük adımlar atıyorsun diyebiliriz. Yani bu hafta sana evren biraz böyle hani gökyüzü sana şunu söylüyor gibi düşünebiliriz. Saklanma zamanı değil, kendini göster ve hayallerinin peşinden git. Bu meditasyon bu haftanın enerjisini en iyi şekilde kullanabilmek, cesaretle adım atmak ve içsel dönüşümü kabul etmek için hazırlanmıştır. Eğer hazırsan rahat bir pozisyonda otur, gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Derin bir nefes al ve şimdi yavaşça ver. Ve bir kez daha burnundan nefes alırken yenilendiğini hisset. Ve nefes verirken tüm ağırlıkları, endişeleri, gereksiz düşünceleri serbest bırak. Ve şimdi beraber bu haftaya güç, netlik ve cesaret versin diye bazı olumlamaları tekrarlayacağız. Ben gücümün farkındayım, cesaretle adım atıyorum. Zihnim berrak, kararlarım net.
Değişimi sevgiyle kabul ediyorum ve hayatıma güzellikleri çekiyorum. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Her şey benim hayrıma gerçekleşiyor. Kendi değerimi biliyorum, hak ettiğim fırsatlar bana geliyor. Şimdi gözlerini kapalı tutarak zihninde parlak bir ışık küresi hayal et. Bu ışık cesareti, dönüşümü, yeni başlangıçları temsil ediyor. Yavaşça içine doğru yayıldığını hisset. Artık eski düşünce kalıplarını bırakmaya hazırsın. Nefes alırken bu ışığın seni güçlendirdiğini hisset. Ve nefes verirken eski korkuları, kararsızlıkları, endişeleri bırak. Ve bu hislerle beraber bir kez daha olumlamaları tekrar edelim. Ben gücümün farkındayım. Cesaretle adım atıyorum. Zihnim berrak, kararlarım net. Değişimi sevgiyle kabul ediyorum ve hayatıma güzellikler çekiyorum. Her şey tam da olması gerektiği gibi ilerliyor. Her şey benim hayrıma gerçekleşiyor. Kendi değerimi biliyorum, hak ettiğim fırsatlar bana geliyor. Ve lütfen şimdi kendine bu birkaç dakikayı ayırdığın için teşekkür et. Hayatındaki yenilikleri sevgiyle karşıla. Cesaretle, kararlılıkla ve içsel huzurunla yeni haftaya adım atabilirsin. Her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Senin için en iyi olan tam da doğru zamanda sana geliyor. Bu haftaya daha güçlü ve kararlı başlamak için bu olumlamaları dilersen her sabah tekrarlayabilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiler.